Sevgili izleyiciler, Medikal'in bu bölümünde anne karnında teşhisi ve tedaviyi konuşacağız. Acaba bebeklerdeki hangi problemler gebelik sırasında anne karnında teşhis edilebiliyor? Bu konuda ne gibi gelişmeler var? Bize Perinatal Tıp Vakfı Başkanı, aynı zamanda Cerrahpaşa Tıp Fakültesi Kadın Hastalıkları ve Doğum Anabilim Dalı Perinatoloji Bilim Dalı öğretim üyesi Profesör Doktor Cihat Şen bilgi verecek. Hoş geldiniz.
Teşekkür ederim.
Şimdi çok perinatoloji lafı geçti. Önce perinatoloji nedir? Bilim dalı olarak hangi hastalıklarla ilgilenir? Kime perinatoloji uzmanı denir?
Şimdi Avrupa ülkelerinin bir kısmında perinatoloji ayrı bir uzmanlık dalı, ülkemize de artık öyle. Kadın doğum uzmanı olduktan sonra 3 yıl daha bu konuda eğitim almak gerekiyor. Cerrahpaşa Perinatoloji Bilim Dalı da bu eğitim kurumlarından biri. İlave olarak da Avrupa Birliği tarafından Cerrahpaşa Perinatoloji Bilim Dalı akredite bir merkezdir. Yani Cerrahpaşa Perinatoloji Bilim Dalı'ndan mezun olan bir perinatoloji uzmanı Avrupa ülkelerinin herhangi birinde diploması geçerli bir sistemdir. Türkiye artık bu çıtayı yakalamış durumda. Perinatoloji anlamı geniş anlamda sorumlu gebeliklerin yönetimi, tanısı ve tedavisini içeriyor. Anne ve anne karnındaki bebek her ikisi birlikte. Ama daha çok anne karnındaki bebek için söyleyebilirim. Bunun şartları değişti, teknoloji değişti, bilgi birikimi değişti. Artık kadın doğum uzmanı olmak yetmiyor bazı problemler için. Üstünde 3 yıl daha okuyup perinatoloji uzmanı olmak gerekiyor. Biz esasında anne karnında bebeği muayene ederken 4 ana nedenle muayene yapıyoruz. Bunlardan bir tanesi gelişmekte olan bebeğin bir gelişim problemi, kusuru varsa, bunun tedavisi de yoksa ve yaşamla bağdaşmıyorsa ve çok ağır bir kusursa, gebeliğin çok erken döneminde tanısını koyabilir miyiz? Ve yaşamla bağdaşmıyorsa da aileye bu gebeliği sonlandırma seçeneğini sunabilir miyiz? İkinci amaç, anne karnında bebeğin bir problemi var, bir hastalığı var. Anne karnında tedavi edilmezse anne karnında bebek ölebilir veya sakat kalabilir, organ hasarı olabilir. O halde bunu anne karnında zamanında tedavi edelim. Hatta ameliyat edelim. Üçüncüsü, evet anne karnında bebeğin bir problemi var. Bir tedavisi yok ya da tedavisi gerekmiyor. Ama doğar doğmaz bir tedavi yapmak gerekiyor ve o tedavinin yapılacağı merkezde doğumu sağlanması ve hemen de o tedavi ya da ameliyatın yapılması gerekiyor. Dördüncü ana neden, bebeğin anne karnında bir sağlık problemi var. Anne karnında tedavisi gerekmiyor.
Doğar doğmaz gerekmiyor. Ama doğduktan sonra belli bir uzman tarafından takip edilip eğer bir sorun gelişirse, ki aylar, yıllar içinde gelişebilir, bunları önceden bilmek amacıyla.
Aslında perinatolojinin de bu şekilde önemini de özellikle bebek sağlığı açısından önemini de vurgulamış oldunuz. Hemen şunu sorayım. Günümüzde anne karnındaki hangi sağlık problemlerini ister anne karnında teşhis gerektirsin biraz önce söylediğiniz gibi, ister doğar doğmaz ya da ister belli bir süre sonra takip ve tedavi gerektirsin, hangi sağlık problemlerini daha bebek doğmadan, dünyaya gelmeden görebiliyorsunuz, tanı koyabiliyorsunuz?
Şöyle söyleyebilirim, %80 gelişim problemlerini gözle görülebilen, gözle görülmeyen ama bilinenlerin neredeyse tamamını anne karnındayken teşhisini koyabiliyoruz. Bunun için bir noktayı üzerinde durmakta fayda var. Belki programınıza yeni bir bilgi katmak adına. Eskiden 20-22 hafta ya da yolun yarısı, bir gebelik 40 haftadır.
Hı hı.
Yolun yarısını bulduğu sıralarda pek çok şeye hakimdik ve tanısını koyup tedavisini yapabiliyor idik. Artık dünyada 12 haftalık iken problemlerin tanısını ve öngörüsünü yapabiliyoruz. 12 haftalık demek 2,5 aylıkken.
Yani 3 aylıkken. 2,5 ay, evet.
2,5 aylıkken çok şeyin öngörüsünü yapabiliyoruz ve tanısını koyabiliyoruz. Hatta tedavisini programlayabiliyoruz. Bu çok önemli bir gelişme. Yani bir gebeliğin 12. haftada baktığımızda 40 haftalık planını, haritasını çıkarabiliyoruz.
Peki şöyle bir şey söyleyeyim. Biraz hastalıklar bazında da konuşmak istiyorum sizinle. Gerek bu ilk 12 haftada gerek 40 haftaya yayılan süreçte hangi sağlık problemlerini görebiliyorsunuz? Kalp hastalığı varsa bebekte örneğin teşhis edebiliyor musunuz? Başka neleri, örneğin bir Down sendromu gibi bir şey varsa herhalde onu da belirleyebiliyorsunuz. Biraz bunları sıralayabilir misiniz?
Tabii ki esasında beyinden başlayıp ayağa kadar gözle görülebilecek her türlü problemi öngörüsünü yapmaya çalışıyoruz. Gözle görülmeyen ama hücre düzeyinde bilinen ailenin bir problemi varsa, bir öyküsü varsa onu da yapabiliyoruz. Ama bunları bazı çarpıcı örneklerle söyleyebilirim. Kalp söylediniz. Bazı kalp anomalileri var ki 12. hafta tanısını koyabiliyoruz. Kalpte 4 kamara vardır, 4 boşluk. Bunların bir kısmı daha 12. haftada gelişemez. Bunun tanısını koyabiliyoruz. Ama geri kalanların bebek büyüdükçe gelişiyor. 22. haftada bir kalp anomalisi varsa teşhisini koyabiliyoruz. Hatta Bunlarda kapak problemi varsa ve kalbin gelişmesini engelliyorsa son 2 yılın, 3 yılın gelişmesi anne karnında kalp kapağının ameliyatını, açma ameliyatını yapabiliyoruz. Çok yeni gelişmeler bunlar.
Nasıl yapılıyor bu ameliyat anne karnında bebeğe kalp ameliyatı?
Bir pediatrik kardiyoloji ekibiyle beraber ultrasonografi altında bir iğne, biraz kalınca bir iğne yardımıyla bebeğin kalbine girip kapağına ulaşıyoruz ve kapağını bir balon koyarak daralmış olan kapağı balonda açabiliyoruz. Böylece kalbin gelişmesine olanak sağlıyoruz. Yok bunu yapmazsak kalbin o boşluğu gelişmiyor ve doğduktan sonra ameliyat şansıyla da kurtarılamıyor.
Peki bunu yaparken anneye bir anestezi veriyor musunuz? Bebeğe bir anestezi veriyor musunuz? Bu anesteziler annenin ya da bebeğinin sağlığını nasıl etkiliyor? Herhangi bir riski olabiliyor mu?
Hem anne hem bebeğe anestezi veriyoruz ama lokal anestezi veriyoruz. Anne ameliyatı kendi gözleriyle takip ediyor. Bebeğine ne yapıldığını görebiliyor. Bebeğe tam bir anestezi veriyoruz. Hiçbir şey duymuyor ve hissetmiyor. Dolayısıyla ameliyatı çok rahatlıkla yapabildiğimiz gibi bebeğin anne karnında ağrı duyusunu da böylece öneme dikkate almak zorundayız. Çünkü ona da erişkin gibi davranmak zorundayız. Anne karnındaki bebeğin de anestezi teknikleri gelişti. Esasında başka bir mesaj şöyle söyleyebilirim. Kalbin hemen yanında akciğerler var. Çok sık gözükmese de akciğerlerin su topladığı ya da kist geliştiği durumlar var. Ve bunlar kalbi bir tarafa iter. Kist çok büyürse ya da su çok büyürse akciğeri öbür tarafa doğru iter ve akciğerin gelişimini engeller ve doğduktan sonra bebek nefes alamaz. Anne karnında bunların da ameliyatını yapıyoruz. Bir borucuk kateter anne karnında yerleştirerek sıvı birikimi varsa, kist birikimi varsa bunları küçültüp akciğerlerin gelişmesini engellenmesini ortadan kaldırıyoruz. Doğduktan sonra akciğerin o bölümüyle alakalı akciğerin o bölümü ameliyatla çıkarılıyor.
Peki şimdi biraz tanıyı da konuşmak istiyorum sizinle. Tüm bu tanılara giden süreçte herhalde ultrasonun çok önemli bir yeri var. Ultrasonu bir anne adayında ilk kez ne zaman istersiniz? Sonra anne adayının riskli gebe olup olmamasına, saptadığınız çocuktaki, bebekteki duruma göre ne kadar sıklıkla ultrason çekersiniz? Ve merak edilen noktalardan biri de şudur. Ultrason sık çekilirse bebeğe zarar verir mi? Herhalde hep onu soruyordur anne adayları.
Çok soruyorlar.
Evet.
Ultrasonografinin hiçbir zararı yoktur. Bugüne kadar bunun üzerine çok bilimsel çalışma yapılmıştır.
Ve tespit edilmemiştir. İhtiyaç duyulduğu her an yapılabilir. Hatta bazı hastalarımız sadece karından değil alttan da ultrason yapılırsa bebeğe bir zararı var mı diye sorarlar. Kesinlikle zararı yoktur. Bir küçük parantez açalım. Biz Doppler yaparız ve Doppler'de de bir ölçüm yaparız. Doppler'in ölçüm yapılan modunu uzun süreli yapmıyoruz. Zaten ihtiyacımız da olmuyor. Onu çok uzun süreli yaparsak şüphelerimiz var Doppler modunda. Dolayısıyla kuralları var. Bugüne kadar hiç zararlı etki ortaya çok çalışıldığı halde konmamıştır. İkinci konu, gebelik şüphelendiğinde mutlaka ultrasonografiyle anne karnında rahimin içinde bebeği görmek lazım. Tekil olabilir, çoğul olabilir. İç gebelik, dış gebelik olabilir. Plasentasıyla alakalı problem olabilir. Çünkü bunlar daha 7-8 haftalıkken tanı konulursa tedavi seçeneğimiz var. Ama mutlaka her gebe 12. haftada ultrasonografi olmalı ve bebeğinin muayenesi yapılmalı. 12. haftada bütün organlarını yukarıdan aşağı tarayabiliyoruz. Ultrasonografi tabii bizim bir gözümüzün aracı. Ama ultrasonografi yetmez. Gördüğünüz görüntünün ve organın sağlıklı olup olmadığı, iyi gelişip gelişmediğinin bilgi birikimi gerekir. İşte 5 yıl kadın doğumcu olup üstüne 3 yılda perinatoloji uzmanı olmak için eğitim bunlar için yapılıyor. Ama ultrasonografi önemli bir araç.
Peki biraz diğer tarama testlerini de sizle konuşalım.
Evet.
Mesela ikili test var, dörtlü test var. Bunlar genetik testler midir?
Değildir.
Bir de genetik testler var zannediyorum. Genetik testleri de ayrı konuşalım isterseniz. Önce ikili, dörtlü testleri konuşalım. Ondan sonra genetik testlere gelelim. Son 7,5 dakika içindeyiz.
Esasında yani çoğu gebenin neredeyse gazete, televizyon izleyen ve komşusuyla gebe olduğunda gebeliğinin haberini paylaşan her gebeyi ilgilendiren bir soru sordunuz. Şöyle söyleyelim, konumuz Down sendromu ve benzeri kromozom anomalileri ise hiç Türkiye'de mesela Down sendromu doğmasını istersek, bugünkü hesaba göre senede 3000 Türkiye'de Down sendromu doğar, hiçbir şey yapmazsak. Her gebeye bebeğin sıvısından ya da hücresinden alıp kromozom testi, genetik testi yaparsak Down sendromu olup olmadığını anlarız ve hiç Down sendromu bebek doğmaz.
Hı hı.
Ama bir problem var. Bu testi yaptığımızda düşük riski oluyor. Ve bir Down sendromunu koryon biyopsisi veya amniyosentez.
Bu testin adı nedir? Hı hı. Evet.
Eğer bunu yaparsak hiç Down sendromu doğmaz. Ama bir tane Down sendromu yakalamak için ortalama 15 ila 20 Türkiye'de normal bebeği kaybetme ihtimali vardır. Yani 200'de 1, 250'de 1 düşük riski. O zaman her gebeliğe bunu yapamıyoruz. O halde risk grubunu belirleyelim diyoruz. Risk grubunu belirlemede de ikili test, dörtlü test gibi değişik testler var.
Risk gruplarına göre yapıyorsunuz amniyosentezi.
Evet, evet.
Evet.
Ama artık çok yeni bir gelişme var genom projesinden sonra. Belki bu programda yeni bir şey olur.
Hı hı.
Yani flash bilgi olabilir tıbbi açıdan. Yeni bir test çıktı. Artık ikili test, beşli test yok. Genom projesinin ürünü olarak anneden 8 hafta, 9 haftadayken kan alıyoruz ve DNA'ya bakıyoruz. %99,
Kolundan bir kan mı alıyorsunuz? Evet. Basit bir kan. Evet.
basit bir kan. Ve %8 hafta, 9 haftayken fetusun, yani anne karnındaki bebeğin DNA'sı anne kanına geçiyor.
Hı hı.
Ona bakıyoruz. %99,9 doğrulukta Down sendromu riskini bize belirliyor. Bunun anlamı şu, daha az gebeye koryon biyopsisi ya da amniyosentez yapıyoruz.
Ha, öncelikle bu genetik testi yapıyorsunuz.
Evet.
Kan testini yapıyorsunuz. Evet.
%99,9 doğruluktaki bir tarama testi çok önemli bir şey. Türkiye'de bu uygulamaya önümüzdeki 3 ay içinde giriyor. Bir küçük sıkıntısı var. Her yeni teknoloji gibi biraz pahalı. 800-900 dolar aralığında.
Hı hı.
Bir yıl içinde bunun 500 dolara ineceğini tahmin ediyoruz.
Ama bu yöntem, şimdi siz üniversite hastanesinde de görevli olduğunuz için soracağım. SGK'lı anne adayları için şu an için hani cebinden yapılacakları bir şey.
Evet.
Çünkü yeni bir teknoloji, yeni bir gelişme. Hep SGK uygulamalarına sonradan giriyor.
Evet. Sonradan geçiyor.
Peki bir de bir şey sormak istiyorum. Hamilelik sürecini düşünelim. Dediniz ki 40 hafta, 9 ay 15 gün. Bu dönemde anne karnındaki bebeğin en hassas olduğu dönem hangisidir? Annenin kullandığı ilaçlar ya da annenin stresi açısından. İlk 3 ay mıdır? Yani hep öyle düşünülür.
En hassas dönem 12. hafta ya kadar olan dönem.
Hı hı.
İkinci hassas dönem 12-22 arası.
Hı hı. Hı hı.
Üçüncü hassas dönem 22-32 arası.
O zaman sona doğru giderek daha hassasiyet azalıyor. Şimdi yine anne adayları hep şunu merak ediyorlardır. İşte özellikle çok okuyan, araştıran anneler ne yemeliyim, ne yememeliyim? Özellikle annelerin uzak durması, gebelikleri sırasında uzak durması gerekli bir takım gıdalar var mı?
Doğal olmayan, özellikle bugünler çok tartışılıyor.
Hı hı. Hı hı.
Organikten uzak hazır gıdalar, katkılı gıdaların etkisi büyük sıkıntı bir.
Hı hı. Hı hı.
İkincisi çok fazla antibiyotik almak, çok fazla vitamin almak, çok fazla A vitamini, balık yağı içmek bebeğe teratojenik etki, yana zararlı etki yapıyor hamileyken.
Hı hı. Hı hı. Hamileyken bunları söylüyorsunuz değil mi?
Ama çok genel bir mesaj var.
Evet.
Bir insan hamile değilken nelere dikkat etmesi gerekiyorsa hamilelikte bu çizgiyi kaçırmazsa yeterlidir.
Hı hı. Peki yine ben çok yakın çevremden de biliyorum. Bu yüzden bir arkadaşım hatta doktorunu değiştirdiğini biliyorum. Hamilenin ilk dönemlerinde özellikle anne adayının saçını boyatmasının herhangi bir riski var mıdır?
Kocaman bir büyük soru işareti düşünün ve ekrana bunu koyun. Bilim bu soruyu çok iyi cevaplayamadı ama bir cevapladığı bir yer var.
Gebeliğin organik saç boyası mı yoksa kimyasal saç boyası mı ürünlerin üzerinde yazmıyor. Ne kadar eğer organik olmayan ve o kadar uzun süreli saç deride kalırsa o kadar çok emiliyor ve o kadar fetusa geçiyor. Çok rutin olarak hiçbir zararı yoktur diyemiyoruz. Ama kesin saç boyası kullandı, bebeğe de bu zarar oldu denecek bir şey yok. İçerindeki maddelerle ve saç boyalarının içerideki maddelerinin sağlık kodeksindeki yeri olmadığı için bilimsel çalışmalarda sıkıntımız var.
Şimdi Sayın Profesör Doktor Cihat Şen, artık son 2 dakika içindeyiz. Ben sözü size vereyim çünkü çok önemli bir konu. Anne karnındaki bir bebeğin sağlığı, sağlıklı doğması. Bu konuda ekran başında bizi izleyen, planlı bir gebelik yaşamak isteyen ya da şu an hamile olan kadınlara neler önereceksiniz?
Önce şunu söyleyebilirim. Hamilelik planlanmalı. Tek nedeni her planlanan şey güzel olacağı gibi hamilelik başlamadan evvel folik asite başlanmalı. Önemli. Çok yararını görüyoruz. Daha ülkemizde folik asit katkılı gıdalara geçmedik. Birinci söyleyeceğim şey bu. Hamile kaldıktan sonra 6-7 haftaya, 8 haftaya ulaştıktan sonra da kesmelerinde bir mahsur yok. İkincisi mutlaka 12. haftada muayeneye gitsinler. 12. haftada şunları yapıyoruz. 1. Bebeğin organları ve kendisi gelişimde bir sıkıntı var mı? 2. Down sendromu için demin söylediğim DNA testini ve ek testleri yapalım. 3. Gebelikte ileride tansiyon çıkacak mı? Preeklemsi olacak mı? 12. haftada bir Doppler testiyle öngörüsünü yapıyoruz. 4. Doppler testiyle ileride bu bebek 22, 26, 30 hafta olunca kilosu düşük olup gelişimde bir yavaşlama olacak mı? Kaçıncı etti? 5. madde. Gebelikte şeker ileride çıkacak mı? 12. haftada testini yapıyoruz. 6. Eğer bilinen bir sağlık sorunu varsa, gebeliğin ilerleyen haftalarında annenin sağlığı üzerine bir etkisi var mı? Bunların hepsinin öngörüsünü 12. haftada yapıyoruz. Bu soruları doktoruna gittiğinde mutlaka sorsunlar. Cevaplarını alacaklardır. Artık tıp teknolojisi buraya geldi.
Sayın Cihat Şen, çok teşekkür ediyorum Medikal'e katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim.
Sevgili izleyiciler, Medikal devam ediyor. Şimdi sırada sağlık bültenimiz var.
5 yaş üstü çocukların uykuda yatağını ıslatması anlamına gelen enürezis nocturna konusunda bilinirliği yükseltmek amacıyla Mutlu Bir Çocuk İçin El Ele projesi başlatıldı. Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı Çocuk Hizmetleri Genel Müdürlüğü ile Çocuk Nefroloji Derneği'nin işbirliğiyle düzenlenen proje kapsamında 24 ildeki 32 çocuk yuvasındaki kurum çalışanlarına Çocuklarda gece yatak ıslatma sorunu konusunda eğitim verildi. Çocuk Nefroloji Derneği Başkanı Profesör Doktor Oğuz Söylemezoğlu, çocuklarda üriner sistem problemlerinin ve idrar kaçırmanın çok çeşitli nedenleri olduğunu belirterek şunları söyledi. Enürezis, yatağa ya da giysilere yineleyen bir biçimde idrar kaçırmadır. Erkek çocuklarda daha sık görülür. Sosyoekonomik düzeyi ve eğitim düzeyi düşük, geniş ailelerde daha yüksek oranda görülür. Gece altını ıslatan çocuklarda önemli bir psikolojik sorun yoktur. Ancak yatağı ıslatmanın yarattığı stresli durum nedeniyle ileride anksiyete ve kendine güven sorunu ortaya çıkmaktadır. Projenin amacı bu tür sorunu olan çocukların erken teşhisini ve dolayısıyla tedavisini sağlamaktır.
Medikal'in Ünlülerle Sağlık Sohbetleri köşesinin bu haftaki konuğu 80'ler dizisinde Ergün Plak'ı canlandıran Serhat Kılıç. Geçtiğimiz günlerde sigarayı bırakan Serhat Kılıç'la Sağlık Sohbeti az sonra Medikal'de.